Bir zamanlar Yusuf vardı ve bir kuyu. Ama o kuyu taşla kazılmış bir çukur değil, insanın kendi içinin karanlığıydı. Kardeşleri onu ittiğinde aslında insanlar değil, insanın içindeki gölgeler itti onu. Kıskançlık, korku, benlik. İbnülArabî der ki, her insanın içinde bir zulmet noktası vardır. Oraya düşmeden marifet nuru doğmaz. Yusuf'un kuyusu işte o zulmet noktasıydı. Bir düşüş değil, Rabbin insana kendi derinliğini gösterdiği andı. Orada kimse yoktu ama Allah vardı. Ve o sessizlikte Yusuf sabırla ışığa dönüştü. Bazen Allah seni yükseltmez, önce kuyunu derinleştirir. Ta ki oradan çıkarken yalnız kalbine tutunasın. Ve o kuyu alemin sırrıydı. Ruh nurdan yaratılmıştır ama hakikati karanlıktan öğrenir. Yıldız gece olmadan parlamaz. Yusuf'un kuyusu bir mezar değil, bir rahimdi. Orada eski benlik öldü, yeni bir bilinç doğdu. Bazen düşmek sanırsın ama aslında Allah seni kendine indiriyordur. Ve kuyu fısıldar, ben seni yutmadım. Seni sen yaptım.